Aşağı Mebus kentin altına olduğu gibi sel götürdü. Burada köyümüzün içinde de altyapı olmadığından dolayı köyümüzün bütün şeyleri kanal şu bu hiçbir şeyi yok. Hiçbir şey yok yani, kanal çalışması falan yok ama aşağı tarafları olduğu gibi su bastı dünkü yağan yağmurda. İşte rezilliği de görüyorsunuz yani. Valla işte dün araçlar falan bayağı bir geçemedi. 3-4 saat bir mahsur kaldı millet. Arazinin içinde kalan evler komple suyun içindeydi. Yani dün de görmüşsünüzdür belki o yağan yağmurda, tabii Allah'tan gelen bir şeye de bir şey diyemiyoruz afata, ama köyümüzün içindeki bir altyapı olmadığından dolayı. Ankara'nın gözbebeği arkamızda Orman Bakanlığı orman olarak dikti 6,5 milyon metrekare alanı. Yani geleceğin burası bir şey yani temiz havadar yeri. Köyümüzde ben kimi suçlayayım? Kime ne diyeyim? Köyün içini gezerseniz görürsünüz köydeki o şeyleri, yağmurdan sonraki olayları. Ya milletin komple şeyleri, bahçeleri, bağları battı. Mebus kente açılan yollarda asfalt yolların falan çöktüğü söyleniyor.